Ekselansları bizi önemli bir iş için buraya toplamış olmalı.
Kesinlikle öyle. Philadelphia yakında tarihinin en büyük gününü yaşayacak. O gün Philadelphia'nın tarihine altın harflerle yazılacak. Bu yüzden bugünü bu önemli konu üzerinde konuşarak geçirmeliyiz dostlarım. Özel ulakların getirdiği habere göre görkemli Roma İmparatorluğu'nun Doğu eyaletleri İmparator Hadrianos'un ziyaretiyle şereflenecek. Bu bizim için büyük bir onur.
Bize böylesine kıvançlı bir gün bağışladığı için Büyük Jüpiter'e minnet duyuyoruz.
Şükürler olsun.
Urşalim'e yapacağı ziyarette muhtemelen Philadelphia'ya da kısa bir süre için uğrayacak Büyük İmparator.
Ah, ne büyük onur, değil mi?
Büyük bir şeref.
Ne büyük onur, ne büyük onur.
Muhtemelen dediniz. Yani kesin değil mi efendim?
Muhtemelen dedim çünkü güzergahlarını değiştirmeler de mümkündür. Ne olursa olsun benim kararım Philadelphia'nın hazırlıklı olmasıdır.
Yaşasın imparator. İmparatorla görüşmek saadetlerin en büyüğüdür. Bu gerçekten mutluluk vericidir.
Hayır, sadece bir imparator değil, dünyanın yarısının efendisi. Bu onur her insana nasip olmuyor efendiler.
İşittiğim kadarıyla ekselansları da imparatorla aynı savaşa katılmışlardı.
Evet, İmparator Trajan zamanında İmparator Hadrianus görkemli Roma ordusunun komutanıydılar. Ve ben de onun kurmay subaylarından biriydim.
Ekselansları, İmparator Hadrianus'un hayatını kurtardığınız doğru mu acaba?
Affınıza sığınıyorum efendim.